Herkese merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Ee, Selçuk Ecza Deposu teknik analiz ile karşınızdayım. Ee, Selçuk Ecza'yı incelediğim zaman e, yukarıdan gelen düşen trendimizin e, tam olarak dokuz nokta yirmide kırıldığını görüyorum. E, aşağıdan gelen bir destek kanalımız var. E, burayı e, üç ve dört defa test ettiğini ve altına e, sarkmadığı için yukarı yönlü bir hareket gerçekleştiğini görüyorum. Ee, daha önce de burada ufak bir e, bayrak formasyonu oluşmuş ve bayrak direği kadar biraz daha yükselmiş. E, yalnız dokuz nokta elli yedi ve dokuz nokta yetmiş dokuz, dokuz nokta seksen gibi e, bir direnç bölgemiz bulunuyor. Hani ciddi bir yükseliş gerçekleştirebilmemiz için buraların hacimli bir şekilde kırılması, aynı zamanda destek kanal çizgimizin üzerinde kalması gerekiyor. Aşağı tarafta dokuz nokta sıfır yedi ve sekiz nokta seksen bir, e, sekiz nokta seksen gibi sağlam bir desteğimiz bulunuyor. E, L S I'ye baktığımız zaman L S I hareketli ortalamamız, e, şu an yönünü yukarı çevirmiş ve L S I altmış dört nokta sıfır sekizde alım pozisyonunu koruduğunu görüyorum şu an için. E, burada dikkat etmemiz gereken konu, e, yetmiş üzeri aşırı alım bölgesidir. Aşırı alım bölgesinde ciddi yükselişler, daha, daha sonrasında, e, düzeltme satışları gelebilir. Bunu da, e, şimdiden uyarmak istedim. E, burada stokastiğe bakalım. Evet, e, stokastiğe baktığımız zaman stokastik şu anda aşırı alım bölgesinde bulunuyor. E, aşırı alım bölgesinde dediğim gibi alımlar artabilir ama daha sonrasında buralardan bir düzeltme gelebilir. E, daha önce gördüğünüz üzere burada aşırı alım bölgesindeymişiz ve bir düzeltme ile karşılaşmışız. Hissemiz geri gelmiş. Burada da buraya dikkat edebilirsiniz. E, M A C D indikatörümüze bakalım. Ama şu anda aşırı alım bölgesinde stokastik. E, M A C D indikatörümüz de şu an sıfırın üzerinde. Hareketli ortalamalarımız ve hacim çizgilerimiz sıfırın üzerinde alım pozisyonunu koruyor. C C I'ye bakalım. E, C C I'ye baktığımız zaman C C I de şu anda, e, aşırı alım bölgesinde fakat hareketli ortalamalarımızın son olarak yönünü aşağı çevirdiğini görüyorum. E, dediğim gibi buralardan düzeltmeler gelebilir. Buraya da dikkat etmekte fayda var. E, hareketli ortalamalarına bakarsak, e, dokuz günlük hareketli ortalamamızın üzerindeyiz. Güzel, dokuz nokta on birin altına sarkmamamız çok önemli. E, beş günlük hareketli ortalamamızın da üzerindeyiz. Bu da güzel. beş günlük hareketli ortalamamız dokuz nokta yirmi ikiye tekabül ettiği için, e, şu an dokuz nokta yirmi ikinin altına sarkmamamız daha önemli oldu. E, yirmi günlük hareketli ortalamamıza bakmak istedim. E, yirmi günlük hareketli ortalamamız da şu anda sekiz nokta doksan üçe, e, tekabül ediyor. E, daha önce beş günlük hareketli ortalamamız yirmi günlük hareketli ortalamamızı, e, sekiz nokta otuz sekiz fiyat aralığında yukarı yönlü kestiği için buradan çok güzel ciddi bir yükseliş gerçekleştirmişiz. E, bir de elli ve iki yüz günlük hareketli ortalamalarımıza bakalım. E, elli günlük hareketli ortalamamız sekiz nokta seksen altıya tekabül ediyor. Şu an, e, elli günlük hareketli ortalamamızın da üzerindeyiz. E, daha önce Şöyle yapalım. Tam böyle geniş alsın hepsini. Ee, daha önce iki yüz günlük hareketli ortalamamız, elli günlük hareketli ortalamamız iki yüz günlük hareketli ortalamamızı aşağı yönde kestiği için e, burada bir dead cross işlemi olmuş. O yüzden çok ciddi bir düşüşe geçmişiz. E, şu anda toparlama aşamasında elli günlük hareketli ortalamamız yönünü yukarı çevirmiş. E, iki yüz günlük hareketli ortalamamızın da e, yönü aşağı doğru çevirmiş gözükülüyor. Yani e, gördüğünüz üzere gittikçe düşüyor hareketli ortalamamız. E, iki yüz günlük hareketli ortalamamız dokuz nokta altmış bire tekabül ediyor. dokuz nokta altmış bire hacimli bir şekilde kırıp üzerine atabilirsek iki yüz günlük hareketli ortalamamızın üstüne çıkmış olacağız. E, ve buradan çok sağlam bir destek almış oluruz. Yani hissemiz bayağı bir güç kazanmış olur. E, o yüzden dokuz nokta altmış bire ve ayrıyetten e, iki yüz günlük hareketli ortalamamızı takip etmemiz çok önemli. Şu anda görüntüsü pozitif, olumlu gözüküyor. Ama dediğim gibi bazı indikatörlerimiz aşırı alım bölgesinde, buralardan ufak bir düzeltmeyle karşılaşıp daha sonra tekrardan yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirebiliriz. Önemli olan destek bölgelerimizin üzerinde kalmamız, yani dokuz nokta yirmi ikinin altına sarkmamamız gerekiyor. Onun dışında yönümüz pozitif gözüküyor. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, tamamen eğitim amaçlıdır. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı ve sağlıklı günler dilerim.